23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda TV48'in minik ziyaretçileri vardı. Zekeriya Gümüşkesen Ortaokulu Anasınıfı öğrencileri okullarında gerçekleştirilen kutlamaların ardından TV48'i ziyaret ettiler. Balonlarla oynayan minik öğrencilerin TV48'den de canlı olarak yayınlanan eğlenceli oyunları izlemeye değerdi. Şarkılar eşliğinde oyunlarına devam eden öğrenciler gönüllerince bir gün geçirmenin mutluluğunu yaşadılar. Minik öğrenciler ve öğretmenleri Hatice Özkan Yazar duygularını paylaştı.
Yani çok heyecanlı hissediyorum. İlk defa böyle bir gün yaşadım. Çok heyecanlandım. Çocuklar için hem de özel bir gün. O yüzden heyecanlıyım yani. Mutluyum. Okulda işte çalıştık, yaptık. Ama en sonunda güzel oldu. Şarkımız, dansımız.
Şimdi de TV48'desiniz, misafirimizsiniz. Burada nasıl geçiyor?
İyi. Balonlarla oynadık işte. Sevdim. O yüzden de mutluyum. 23 Nisan mesajımda herkese bahsederim. Kameraya çıktığımı söylerim. Adım Muğla.
23 Nisan nasıl gidiyor?
İyi.
Neler hissettin?
Heyecanlıyım. Okulda bahçede kutladık. Yine aynı şekilde oynadık. Ondan balon oynadık arkadaşlarımızla.
Güzel miydi peki?
Güzeldi. Öncelikle 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Okulda ne yaptınız?
Okulda oyunlar oynadık. 23 Nisan oynadık. Dışarıya çıktık işte. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Ne?
Selma Nur.
Nasıl geçiyor 23 Nisan?
İyi geçiyor.
Neler yaptınız bugün?
Okulda şarkı söyledik. Sonra okulda birazcık oynadık. Sonra öğrencileri izledik. Balonlarla oynadık arkadaşlarla. Sonra kurabiyeler yedik. Bu kadar. 23 Nisan'larınız, mesajlarınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
23 Nisan için okulu süsledik. 23 Nisan için şarkı söyledik. Dans ettik.
Eğlendin mi?
Evet. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Bugün 23 Nisan oynadık dışarıda. 23 Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Benim adım Elçin.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bugün senin günün. Nasıl geçiyor günün?
Balonlarla.
Okulda neler yaptınız?
23 Nisan oyunları oynadık.
Eğlendin mi?
Eğlendim.
Oradan buraya geldin TV48'de, burada neler yaptın?
Balonlarla oynadım. Sonra
Şarkılarla dans ettin.
evet. Sonra <laughs> yine balonlarla oynadık.
Büyükler, bugün senin günün. Büyüklerden var mı bir isteğin? Bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı aynı zamanda Ulusal Egemenlik'le birlikte. Büyüklerden bir isteğin var mı? Söyle bakalım. Buraya söyle.
Şey.
Hiçbir isteğin yok mu?
Hı.
Var mı yok mu?
Yok.
Memnunsun halinden.
Evet.
O zaman 23 Nisan mesajı alalım senden. Arkadaşlarının 23 Nisan'ını kutlayabilirsin mesela.
Arkadaşlarımı çok seviyorum. 23 Nisan kutlu olsun.
Hatice Özkan Yazar, 25 yıllık ana sınıf öğretmeniyim. Zekeriya Gümüşkesen Okulu'nda 3 yıldan beri çalışmaktayım. Bu yıl 4. yılım.
23 Nisan bugün neler söylemek istersiniz?
Ben mesleğimi çok seven bir insanım. Ben her 23 Nisan'da her zaman olduğu gibi çok heyecanlanırım. Emekli her zaman küçük bir program, çocuklarımı oynatmak isterim. Ya hep çocuklarla çocuk kaldığım için ruhum hep genç veya mesleğime aşık olduğum için ruhum hep genç ama bayılıyorum çocuklarıma.
Geçmiş 23 Nisanlar ve bugünküleri karşılaştırırsanız neler söylersiniz?
Yani biz tabii ki eskiden daha coşkuyla kutlanıyordu ama ana sınıfları olarak biz bunu pek söndürmedik. Çünkü sadece biz pandemi döneminde 2 yıl toplu organizasyon olmadığı için bir gösteri yapamamıştık ama yani eskisi gibi, çünkü ben 25 yıldan beri Milas'ta görev yapmaktayım. İlk öğretmenlik yıllarımda stadyumda daha böyle büyük coşkuyla kutlardık. Ama bazen de çocukları orada o sıcağın altında saatlerce çalıştırmak çok zor olurdu. Ama şimdi daha küçük çaplı kutluyoruz ama hani dediğim gibi biz ana sınıflarını da kutlamayı hiçbir zaman öldürmedik. Yani okulumuzda yine kendi imkanlarımızla şenlikle çocuklarımıza o ruhu vererek kutluyoruz.
O zaman anaokullarında eski yeni ayrımı yok diyoruz 23 Nisan kutlamalarında.
Şöyle, eskiden stadyuma götürmek küçük çocukları bizi yoruyordu. Çünkü hani tuvalet sorunu, yemek sorunu daha zor oluyor. Ama şimdi okullarımızda hani ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Bizdeki coşku aynı. Bizdeki coşku hep aynı. Emekli oluncaya kadar da hep aynı kalacak.
Bir de 23 Nisan mesajı alalım hocam son olarak.
Bayramlarımıza sahip çıkalım, öldürmeyelim. Bayraklarımızı da evlerimize asalım.
Ziyaret günün anısına çekilen hatıra fotoğrafıyla sona erdi.